Biz kırmızıyız.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma devam ediyoruz. Bugün birlikte Survival Games oynuyoruz. Yiğit yanıma gel. Yiğit yanıma gel. Yiğit kırmızı, ben blue. Yani mavi. Şimdi asıl kim oyunu doğru yenecek onu göreceğiz. Yeah my god, çok güzel. Çok güzel. City kaldı adam tek. Moh. Şunu alalım. Şunu aldık. Sonra şurada bir toprağa kazalım, bir şeyler falan gider mi? Gitti. Aynen, çünkü adam aldı. Yiğit neredesin?
Ben bir şey aramadım ki.
Ee, ben aldım ha. Blue bizden. Çabuk Reed yeşil. Çabuk Reed'i öldüreceğim. Yiğit ya sizin takımdan birisi gidecek ha, size söyleyeyim.
Abim.
Siz öl bakayım bunu. Öl. Öl. Ölmüyoruz. Yes. Yiğitlerin takımdan birisi gitti. Oha ama siz.
Abim kurt.
Aman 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 aman. Kız dur lan kız. Steve'sin. Steve'sin. Aa, tipin kız. Steve, Steve beni gebertiyor.
Abim demek kıyıcı istiyordu.
Geberdim.
Demek kıyıcı.
Öldün mü?
Evet.
Kim öldürdü? Anam. Anam. Steve miydi senin adın?
Yok. Bu yok.
Siz, seni kim öldürdü mo? Sen, sen şimdilik gir git oyna. Sen ölmedin ki. Ama ölmüş.
Değil mi?
Sen şimdilik oyna abisi. Anam. Lan bloğumuza saldırıyor lan. Sen kimsin de lan? Sen kimsin bana dalışıyorsun lan?
Lan nene.
Sen kimsiniz lan siz?
Nene.
Siz kimsiniz lan? Geberiyorum. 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 Sıçıyorlar ağzıma. Oh my god. Bir kalp. Bir kalp.
Abim bu.
Bir kalp. Bir kalp kaç. Kaç bir kalp. Kaç bir kalp. Bir kalp.
Kalp olmayan adam var.
Anam geliyorlar. Gebertecekler oğlum. Oğlum neden bu kadar istiyorsunuz benim? Beni öldürmeye neden bu kadar istiyorsunuz?
Abim adı der.
Oğlum lan neden bu kadar istiyorsunuz beni öldürmeye? İyi iyi sen şimdilik oyna, ben, ben bu map'te hayatta kalmaya çalışacağım. Beni, beni öldürmeyi çok istiyorlar.
Tamam.
Ben onlara ne yaptım lan?
Bir şey yapmadı ki.
Aha yeşil geliyor, eğil. Yeşil geliyor, eğil. Yeşil geliyor.
Evet arkadaşlar, Adana Merkez şarkısı geldiyse gerçekten özür dilerim. Anam geberdim.
Başladı bizimki.
Yiğit. Dur puşup yapak.
Vay be.
Puşup yap.
Kuşak evet.
Neyse ya. Bu hep kötü değil mi?
Evet. Kuşak.
Arkadaşlar bir dakika.
Ben bunu değil mi?
Çıktı. Adana Adana hadi Yiğit gel girek.
Ben diyorum.
Lan ben kör oldum. Ana girdi.
Ya bunun hepsi full.
Girmeye çalış, ben ben giremedim.
Ben de diyemedim. Aa, polis!
Polis!
<laughs>
Hmm.
Aha burada ben sıçrayamıyorum.
Aynen la.
Ben şuna diyeceğim. Ya buna diyemiyorum. Şimdi
Oğlum la hiçbir şey yok.
buna da. Ne?
Map'ten çıkıp mı girek?
Ne?
Map'ten çıkıp girek mi?
Evet.
Aynen hadi. Neyse arkadaşlar, dört dakika olduğu için gerçekten öz özür dilerim. Yiğit giremedi, server full diyor. dört dakika olduğu için gerçek. Ana Yiğit bir şey de gelmiş, sana söyleyeyim. Oha. Green blue. Oh. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar.
Kardeş üç beş bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola.
Bu board.
Adana çocuğu bu ayıktır güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim.
Yeah my god.
Girelim. Manitayı ayarla, ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Hastasıyız abi. Hastasıyız abi.
Yok.
Dede. Bay bay arkadaşlar.